Merhaba arkadaşlar, ben Emre, bugün sizlerle birlikte Vlogger Go Viral oynuyoruz arkadaşlar. İkinci bölümümüzde kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. En son videomda konuşamamıştım arkadaşlar. Ama artık konuşacağım. Şimdi arkadaşlar yapmamız gerekenler. İlk önce şurada, dur şunu kapatayım. Arkadaşlar birazcık dekorasyon yapalım. 50.000 liramız var, aldım. Arkadaşlar bakın. Ekipman alalım arkadaşlar. Şimdi şurada bir şey var. Güzel. O şurada tamam. O tişört pazarlama. Evet. Şimdi arkadaşlar video asam demişler. Oyun gezegeni sizce de daha fazla kedi ister. Vay, daha fazla kedi. Evet ya. Allah'ım ya. Ah. Abi şu bunlar ne şart ya, neyse. Geç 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 geç, hadi hadi. Heh, tamam. Şimdi arkadaşlar video çekelim. Oyun çekelim. Hadi. Oha, dakikaya bak ya. Arkadaşlar çok dakika var. Hayır arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu durduracağım ben burada. Dakikalar çok çünkü var. Videoyu durduracağım şimdilik. Evet, durduruyorum. Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba. Evet, yayınlayabiliriz artık oyunumuz, videomuzu yayınla diyorum. Video yayınlanmış. O güzel, paraya bak. Uhu, viral. Süper. Ustalık ama. O bir PlayStation kazandınız. Ay. Ay yürü gitti. Arkadaşlar geç. Evet. Ama editörüm yok. Buraya. Olur. Hı. Ne yapacağız?
Işık. 80.000. Al lan. Aldım. Bak arkadaşlar ışık aldık. Şu ne? Tamam. Video izlettiriyor arkadaşlar. Videoyu durdurayım ben. Evet arkadaşlar videomuza tekrardan kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son bir ışık seti almıştık. Şimdi bakalım ne yapsak arkadaşlar. Bu ne? Fan etkinliği. Keşke şu olsa. YouTuber'leri değiştirmiyor ya. Of. Ya bunlar böyle ya. Ay iğrenç. Ya bunlar ya. İsim adam nasıl? Bu ne lan? Ya neyse bu kalsın. Ya. Arkadaşlar. Bu arada. Orta. Para geldi ya. Neyse video atalım. Ne atsak? Teknoloji atalım. Arkadaşlar ya. Videoyu tekrardan durduracağım arkadaşlar. Çok ama çok özür diliyorum size. Durduruyorum. Evet arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir videoyu daha yayınlayacağız şimdi. Hemen bastım. Teknoloji yayınlanıyor. Ah trendlik az. Oh güzel paralar. Oh. Ya şimdi arkadaşlar şuradan da ya çay yemek. Evet. Burada bir şey çıktı arkadaşlar. Burada yazıyor ki anneniz arkadaşınıza söylüyor. Sesli sallama.
Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Videoya like atın. Kesinlikle unutmayacağınız işlerden. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Daha çok gelmesini istiyorsanız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.